Merhaba dostlarım, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Merhaba canlarım, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İyi ki varsınız, iyi ki benimlesiniz arkadaşlar. Evet, beğenip yorum yapıp abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Burada böyle iki tane insan oturmuş konuşuyorlar sanki, böyle kapının ağzında çıkmış arkadaşlar. Yaşadığınız bir ortam olabilir. Yeni iş ortamı olabilir. Yani aynı kapıdan girip çıkıyorsunuz. Sürekli burası olabilir. İki tane insan oturmuş konuşuyorlar. Evet arkadaşlar, bakalım niyetim niyetiniz olsun, dileğim dileğiniz olsun. Bütün kolektif hayrına güzel bir fincan olsun diyorum. Evet, fincanınızı açıyorum arkadaşlar. Evet, burada bir şimşek şekli çıkmış arkadaşlar. Böyle endişeli bir haber alabilirsiniz. Biraz sizi canınızı sıkabilir ama ki merak etmeyin, düzelecek gibi duruyor. Burada şimşek şekli çıkmış bakın. Evet, burada bir boylu poslu bir insan var. Bunun arkasında şu an zayıf biri duruyor ama burada siz duruyorsunuz. Aranıza mesafe koymuş birisiniz. Yani belki siz ortadan çekildiniz ama adamın aklı fikri sizde çıkmış. Evet, üç dört ay devam edecek oradaki birliktelik var. Bakın üçlü vakitlerde bitiyor. Yine bu insanın size geri dönüşü olacak arkadaşlar. Beyaz tanlarda biri olabilir. İnatçı biri olarak çıkmış. İnce süreti var arkadaşlar. Bunun yeni bir size dönüşü olacak. Evet, burada görüyor musunuz? Yani böyle havalı, böyle bir çiçeklerle dolu bir yol var arkadaşlar. Burası sanki bir parka gidiyorsunuz. Bakın havalı havalı bir yürüyüşünüz var. Evet, bir ortama gireceksiniz arkadaşlar. Bakın burada böyle hayretler içinde bakacağınız bir ortam, sanki yeni bir alan gibi düşünün. Yeni bir yere taşıma durumu da olabilir. İki rakamı var arkadaşlar. Yeni bir yere gidiyorsunuz. Sanki gittiğiniz yer çok iyi gelecek gibi duruyor. Evet, burada bakın üç odalı, yani iki oda bir salon gibi bir ev. Bakın burada bir insan bekliyor, ayakta duruyor. üç kişi de bu eve taşınma durumu olmuş. Yani çok da bir lüks bir eve benzemiyor. Ama bu evin de bakın artta iki tane kadın sahibi var gibi bakın. Biri gözyaşı döküyor kız, biri de böyle karısı olabilir. Eskiden bu evi almaya çalışacaklar gibi duruyor. Çünkü elinde kıskaç var. Evet arkadaşlar, yani burada gelecek gibi, yani şu an mutlu olan bir çift olarak da yaşamaya başladıysa geçmişinden gelen bir kız ailesinden, yani çocuğu bile olabilir. Bu evi almaya çalışacaklar gibi duruyor. Evet, burada yeti var. Yeni bir iş imkanı sunacak bir insan var arkadaşlar. F harfinden bir insandan yeni bir iş fırsatı sunabilir size. E harfi çıkmış. Evet, burada da bir insan var bakın arkadaşlar. Burnu belirgin, saçları belirgin çıkmış ama bunun yanında bir çocuğu var arkadaşlar. Bakın çocuğu kıyamıyor. Çocuklar içinde bir arada olmaya çalıştığı bir aile olabilir, yuvası olabilir.
Evet, bunun arkasında zayıf bir uzun boylarda bir kadın var. Şuarlar arasında mesafe olarak çıkmış. Sanki bir yolu çizmiş duruyor bu kadın ama bunu seviyor arkadaşlar. Buradaki esmer olan bir insanı seviyor. Yeni buna dönüş yapacak. Sanki buradaki imkanları boşa sayarak buraya gelişi var arkadaşlar sanki. Evet, A harfini görüyorum. A harfinden alacağınız bir haber var. Bu haber sanki içinizi hoplatabilir. Güzel bir gelişme diyebilirim. Güzel bir haber olabilir. Evet arkadaşlar, böyle içinde barındırdığı, içine size karşı boş olmadığı, barındırdığı böyle duyguları olan bir insan var burada. Uzun zamanda bunu gizlediği gözüküyor ama bununla bir konuşmanız olacak üçlü vakitlerde. Evet, burada bir uzaklaşma durumu yaşayan da biri var arkadaşlar. Burada büyükçe bir balık var. Zenginlik, bereket sizinle olacak gibi duruyor. Evet, huzurlu bir haberiniz, yani bu balığı arkasında da küçücük bir serçeniz var. Yani alacağınız bir haber bir gün yarın gelebilir. Evet, burada at nalı var arkadaşlar. Maddi manevi bir e, <clears throat> zenginlik, mülk sahibi etme durumunuz olacak. Burada görüyor musunuz bir deve var. Deve yüklü ama oturmuş arkadaşlar. Devenin sanki oturmuş bir deve var. Üzerinde de yalnız biri oturuyor. Evet arkadaşlar, bakın bir e, kadın olabilir, biri olabilir. Arkada da iki tane insan bakarak kalıyor. Yani bir hayatınızı mahvetmiş insanlar olabilir. Siz devenin üzerindesiniz. Zenginlik muradınıza eriyorsunuz arkadaşlar. Daha iyi para, daha iyi kazanç elde ediyorsunuz. Yani size yaptığı haksızlıklarla kıvranacak iki insan var. Yani arkanızda bıraktığınız bunlar arkada kalıyor. Evet, bakın burada görüyor musunuz? Böyle şöyle bakarsan bakın dina, dinozor gibi de çıkmış arkadaşlar. Güçlü kuvvetli bir insan var. Bakın burada bembeyaz yerde kendini göstermiyor gibi sanki. Evet, burada görüyor musunuz? Böyle jirafa kafası var arkadaşlar. Bir spor ayakkabı var. Sanki böyle doğa yürüyüşü yapabilirsiniz. Doğaya gidip yürüme durumunuz olabilir. Yalnız değilsiniz. Evet, yanınızda eşlik eden bir sevgiliniz olabilir. Yeni tanışma durumu olabilir. Böyle yürüyüş yaparken, yani bir spor yaparken böyle bir durum var. Kalabalık var arkadaşlar burada. Kalabalık, yani özlem duyduğunuz insanlarla konuşacağım derken biraz başınız ağrıyabilir. Geçmişti sayfaları teker teker böyle tek tek açılacak bir geçmişten bir sayfalar var diyebilirim. Evet, üç rakamınız var. Kısmet, aşktan gelecek güzel haberleriniz var arkadaşlar. Burada balonlar hazırlanmış. Sanki bir kutlama diyebilirim.
Evet, beyaz gelinlik giymiş biri var burada. Sanki hayretler içinde iki kişi buradan bakıyor arkadaşlar. Bu bakanlar bir evladı bile olabilir. Yani ne kadar da güzel oldu der gibi gelinlik giymiş biri çıkmış. Bakın burada otuz yedi rakamı var. otuz yedi yaşlarda birinin de bir haberini alacaksınız arkadaşlar. Evet. Ama bu haber sizi biraz üzebilir. Çünkü böyle bir ev, tam evlilik derken böyle bir yıkıntı gibi bir durum var burada. Evet, bir ayrılık haberi olarak çıkmış. Bir ayrılma durumu bakın tez vakitte, yani karşı taraf yani kendi evine taşınma, yani burada birine bir taşınma durumu var bakın. Evet, burada sinirli de oturup konuşuyor. Yani sizinle konuştuklarını gitti başka birine anlatan bir insan var. Ortada kalp kırgınlığı var. Üçüncü bir insan da dinliyor gibi. Evet, burada bir insan var. Bakın gördünüz mü? Baş kısmı, çene kısmı ufak. Siz de biraz hafif balık etlisiniz. Bakın elinizi tutmuş bir özür diler vaziyette çıkıyor. Üç rakamı var arkadaşlar. Üçlü tarihlerde bunu size yeri dönüşü olabilir. Yani aniden sırt çevirmiş gitmiş bir insan size dönüşü var. M harfi var. Mutlu bir işaret alacaksınız. Sanki bir karşı taraf size böyle bir işaret yollayacak gibi M harfinden duruyor burada. Sizi beğeniyor. Bakın tarzınız olsun, duruşunuz olsun beğenen biri. Evet, burada görüyor musunuz? A harfi var yine. A'nın altında dört rakam var. Arkadaşlar dört gün, dört aydır, dört senedir beklediğiniz biri de olabilir. Aniden bundan gelecek bir mesajınız var. Şaşıracaksınız. Bakın bir buket çiçek var. Zamanında sizin aldığınız çiçekler var burada bakın arkadaşlar. Ne kadar çiçek aldıysanız burada bakın bir buket çiçek çıkmış. Aynı çiçek veren insandan yeni gelecek gibi. Yani şu an küskünsünüzdür, dargınsınızdır. Kendi kendi iki kişi kendi yoluna gitmiştir. Ama burada yuvasını kuran insan da maddiyatla alakalı sıkıntılar yaşıyor. Sanki böyle e, karşı tarafın evladı falan varsa yuvası yani aileden yani geçmişten ilk evliliğinden olabilir. Çünkü geçim sağlayamayacağını kendini çekmeye çalışan bir insan var burada. Çünkü her şeyi sayıyor, belli etmiyor, sarışın olabilir. Bu insan ince suratlı biri çıkmış arkadaşlar. Aniden bir kopuş, aniden bir koparak size geleceği duruyor arkadaşlar. Yani buradaki kadın da böyle pişman şeklinde saç omuzlarından diz çökmüş ağlar gibi. Önünde de bir siyah kedi var. Yani yan komşusu olabilir, bir komşuya anlatıyor olabilir. Yan komşusu yani böyle diye bir durum duyabilirsiniz arkadaşlar.
Evet, böyle on üç rakamı var. Bereketler, hayırlı kısmetler, yeni tanışacağınız insan var arkadaşlar. Ayın on üçü gibi karşınıza çıkacak gibi duruyor. Bir sürü balıklar var arkadaşlar. Sudan, oradan buradan sudan zıplayan balıklar çıkmış. E harfi var arkadaşlar. E, bekarsanız evlilikle alakalı gelişmeler, evliyseniz bir evinizi değiştirme, bakın bir lüks hayata geçme durumu var. Evet, burada yani hedefinize ulaşacaksınız. Çok çalışıyorsunuz, çabalıyorsunuz ama vücudunuzda yorgunluklar var arkadaşlar. Bol bol falak nas okun, bol bol süreler okun arkadaşlar. Nazara geliyorsunuz. Çünkü arkanızdan sürekli konuşuyor. Buradaki bir kadın bir erkek konuşuyor. Kadın zannediyor ki kendini beni seviyor. Çünkü adam sürekli sizi konuşuyor. Kalbinden atamamış biri var yani. Size aşık olan biri, yani karşısında birini barındırıyor ama sizden de vazgeçemeyen, size aşık bir insan var. Evet, beklenti içinde olarak çıkmış. Bir kısa zaman sonra bunu size geri dönüşü olacak. Şu aralar evet maddi manevi kadının önüne almış duruyor ama bu kadının akraba çevresinden de sıkılabilir, yani aile çevresinden de sıkılabilecek bir insan. Siz sağlam bir aileden geliyorsunuz. Gayet sakin, kendinizi ifade edebilen, bakın iki insan yan yanasınız. Karşılıklı bir konuşuyorsunuz. Karşınızdaki insan saçları kabarık, bakın bir duruşu var, kendine bak bakan, yani lüks bir hayattan gelecek, zenginlik size sunacak bir insan var. Evet arkadaşlar, burada sizin avucunuzdan birini aldım diye götüren bir, bir insan var. Yani bu kadın da olabilir, erkek de yani. Aranıza mesafe girdi, hemen bir tanışma, hemen bir başlangıç yapmış olabilir. Bakın bunlar mutlu derken bunun geçmişinden gelen zenginlikler dolu. Yani size öyle fırsatlar sunacak biri de size gelebilir. Öyle şaşıracak, öyle kalacak biri var yani. Gözyaşları içinde keşke yapmasaydım. Yani inadına yapmış bir hatası var. Bunu da düzeltmeye çalışacak ama kalıyor. Burada bir çizme var. Bakın bayağı bir yüksek topuklu bir çizme var. Yükseleceksiniz arkadaşlar. Kariyeriniz olsun. Evet, bu aralar hayal kırıklığına uğramış olabilirsiniz ama sürekli de üzerinizde ağırlık yapan bir şeyler var arkadaşlar. Yani sizin de mutlu olmanızı istemeyen, yani evden çıkmanızı istemeyen insanlar var. Ama bunlar yani sizin yaptığı, yani size yaptıklarını kendileri yaşayacak gibi duruyor. Bir zaman sonra kendi içine kapanacak insanlar var burada.
Evet, burada yani okul gidip gelen iki tane, üç tane evladınız olabilir. İki tane yetişken biri çıkmış ama birinin de çantanı alıp bir yere uzaklaşma durumu var. Bakın birini arıyor, getiriyor buraya. Yani uzaklardan birine haber veren biri var burada. Boylu poslu da çıkmış, hafif balık etli bir insan. Bakın bu sanki uzaktan gelen birini bekliyor. Uzaktan gelecek insan da bunun boylarında. Bunu alıp götürmesini, bakın buradan gelen bunu götürüyor arkadaşlar. Evet, memnun kalmayan birinde sizden uzaklaşma durumu olabilir arkadaşlar. Aniden oğlunuz olabilir. Belki çocuğunuz bile olabilir arkadaşlar. Bu eski sevgiliniz de olabilir. Uzaklaşacak gibi, kendi hayatını seçecek gibi duruyor. Evet arkadaşlar, burada oturmuş dua ediyor. Bakın ufacık biri var. Çocuk gibi, gördünüz mü? Çocuk da olabilir. Oturmuş dua ediyor. Bakın burada yatıyorsunuz. Yattığınız yerde de nasıl yatıyorsunuz, nasıl kalkıyorsunuz, halsizsiniz. Bakın burada ince süratli, burnu belirgin bir insan var. Gördünüz mü? Burnu uzun çıkmış. Bunun arkasında da bakın gençten gelen biri çıkmış. Arkadaşlar yeni sevgili olabilir, yeni aşk olabilir ama onu da kandırmaya yollarını arıyor bakın. Evet, müzik rotası var, istikamet değişimi var. Çünkü kadına arkasında birileri olduğunu farkında bu insan. Sanki evlilik kararı aldıysa evlendikten sonra başka bir yere taşıma, bir köye taşıma durumu olabilir arkadaşlar. Bakın tek katlı, kimse yok yere bir ortama taşıyacak gibi duruyor. Evet, mecburiyetten getiriyor. Bakın üstüne gömlek giymiş. Belki uzun gömlek giymesini istiyordu. Bunu giydirmiş, istediği gibi bir davranmaya çalışacak biri var. İyice düşünün. Evet, bakın burada bir boğa çıkmış. Görüyor musunuz? Boğa şahları ile geliyor burada. Güçlü, kuvvetli bir insan hayatınıza girişi var. Bakın saçlarınız omuzlarınızdan. Siz de onun yolunu bekliyorsunuz. Daha önce gelmesini engellemiş iki tane insan olmuş. Yani yolu bırakmamış size gelsin. Evet, bunun da size gelişi var. Bakın boğanı görüyor musunuz? Beyaz bir üzerinde kısmetiyle geliyor. Güneş gibi, yani hayatınıza öyle bir aşk gelecek arkadaşlar. Evet, burada yengeçiniz var. Evet, burada bir tilki var arkadaşlar. Bakın tilkinizi kuyruğu buralarda. Yani dostum dediniz, sizin yanınıza gelen giden aynı eve paylaştığınız biri var burada. Evet, H harfi, A harfi çıkmış. Bununla çok güzel geçimler sağlamışsınız ama bu da sizi ayağınızdan baltayla vurmuş gözüküyor. Ama şu aralar mutluyum, evet iyi yaptım diğer gibi. Burada bir kayıplar yaşayacak gibi bakın. Zaten iki tane kayıp yaşamış. Üçüncü kaybı dördüncü ayda arka arka bir kaybı, yani bir hastalar varsa ailede sürekli hasta, yani devami hastalarsa Evet, buna da üzülecek gibi gittiği yerden gelme diyecek buradaki bir insan var. Gelme. Çünkü yani artık ben dayanamıyorum der gibi. Yani birini bırakmış çünkü birini bırakarak buna gitmiş gözüküyor. Gözyaşlar içine ona dönmeye çalışıyor bakın ama o da bir geçmişten sevdiğiyle nikah masasına oturmuş gibi çıkmış arkadaşlar. Uyan kısmını alın, uymayan kısmını evreme yollayın. Çünkü kolektif niyetine içiyorum arkadaşlar. Bazen uymayabilir. Özel bakım için bana mesaj atabilirsiniz. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun.